Herkese merhaba, ben Doğancan. Bu videoda Doktor Sertaç Doğanay'la inovasyon nedir bunlardan bahsedeceğiz. Çok havalı kelimeler duyuyoruz özellikle son yıllarda. İnovasyon da onlardan bir tanesi. Nedir bu inovasyon?
Farkındaysan inovasyon tişörtümle geldim bugün.
Müthiş, bayıldım hocam.
Şimdi tabii kitaplar yazılmış üzerine. Kocaman kocaman. Tek bir cümleyle anlatmak çok kolay değil ama benim kullandığım en basit tanım şu. Ticarileşmiş yenilik. Biraz daha detaylandıracak olursak, ekonomik ve toplumsal fayda sağlayacak yeni fikirler, yeni ürünler, yeni yöntemler geliştirmek veya geliştirilen icatları ticarileştirmektir. Yani tek başına yenilik yetmiyor. Buradaki anahtar sözcük o. Bir yenilik olacak, o yenilik ticarileşecek. Bir fayda sağlayacak, bir katkı sağlayacak. İnovasyon işte yeni bir terim değil aslında. Ta 1600'lere dayanıyor. Ama o dönemde novasyon olarak kullanılıyor. Sonradan inovasyona dönülüyor. Şimdi biz üzerine bir sürü böyle konferanslar düzenliyoruz, etkinlikler, işte şimdi bir tane video çekiyoruz. Havalı bir şey değil mi inovasyon? O dönemler hiç havalı bir şey değil. Malum orta çağ karanlığı. Hatta bunun sözünü edenler, yenilikten bahsedenlerin kulakları kesiliyor. Ölüm cezasına mahkum oluyorlar. İnanamazsın. Ama günümüzde kullandığımız inovasyonun tanımını yapan kişi Joseph Schumpeter. 1950'de hayatını kaybetmiş kendisi. Bundan yaklaşık 100 sene önce çok güzel bir tanım yapmış. Demiş ki gerçek rekabet avantajını sağlayacak esas unsur yepyeni ürünler, yepyeni fikirler, yepyeni teknolojiler ve yepyeni organizasyonlar olacaktır. Bu yenilikçi yaklaşım yüksek kar marjları getirmenin yanı sıra aslında kurumsal varoluşun ve sürekliliğin özü olacaktır demiş Joseph Schumpeter.
İnovasyonun çeşitleri var mıdır hocam? Biraz örneklendirerek açıklayabilir misiniz bize?
Olmaz mı? Seç beğen al. Bak şimdi not edeceğiz tek tek onları. Birincisi şuraya hemen yazalım. Ürün inovasyonu. Şimdi telefonunu şarj ediyorsun mesela. Ne kadar gidiyor?
Bir gün anca dayanıyor bana belki o da.
Bir gün anca dayanıyor. Zaten ortalama bir Türk'ün elinde telefonu tuttuğu vakit yaklaşık 7 saat 8 saat falan. Desem ki ben sana tek bir şarjla bataryası bir ay giden bir telefon vereceğim sana. Alır mısın?
Hocam kaç para derseniz hemen kredimi çekiyorum. <laughs>
İşte mesela bu bir ürün inovasyonudur. Halihazırda kullandığımızdan çok daha farklı, bize çok daha fazla katkı getiren, hayatımızı kolaylaştıran bir üründen bahsediyoruz burada. İkincisi, onu da hemen not edelim, pazarlama inovasyonu. Bir cep telefonu uygulamasıyla telefonu duvara tutuyorsun veya herhangi bir yere tutuyorsun. Bir halı da olabilir, bir masa da olabilir ya da tişört de olabilir. Sana bunun tonunu gösteriyor. Bir boya markasının yaptığı bir mobil aplikasyon veya hanımefendilerin çok sık kullandığı bir kozmetik aplikasyonu var. Onu da bir pazarlama inovasyonu olarak sayabiliriz. Tutuyorsun böyle kendini. Oradan bir tane ruju seçiyorsun veya bir rimeli seçiyorsun. Yüzünde, yani senin dudağında, senin gözünde, kirpiğinde nasıl durduğunu gösteriyor. Pazarlama inovasyonu. Üçüncüsü hizmet inovasyonu. Hemen not edelim. Hizmet inovasyonu. Çok fazla isim söylemeye gerek yok. Canınız bir şey istiyor. Tık, mobil aplikasyondan siparişi veriyorsunuz. 5 dakikada kapıya getiriyor. İşte hizmet inovasyonu dediğimizde herhalde aklımıza gelecek en belirgin örneklerden bir tanesi budur. Bu arada araya reklam alabiliyor muyuz?
Hemen alıyorum. Türkiye'nin ilk mobil bankacılık uygulaması İşcep mesela. 2007'de çıkmış. Diyeceksin ki 2007'de kimin akıllı telefonu vardı? İşte vizyon böyle bir şey. Bir istatistik vereyim mesela. Bugün İş Bankası'nda yapılan işlemlerin yarısından fazlası İşcep mobil aplikasyonu aracılığıyla yapılıyor. Dördüncüsü organizasyonel inovasyon. Şimdi bundan 2 sene önce bu videoyu çekiyor olsaydık bu uzaktan çalışma, esnek çalışma yöntemlerini rahatlıkla bunun içine koyabilirdik. Her ne kadar içinde bulunduğumuz dönemde birazcık böyle zorunlu da bu yolu tercih etmiş olsak da pandeminin de etkisiyle önümüzdeki dönemde bunun çok önemli etkilerinin olduğunu göreceğiz.
Ve muhtemelen birçoğumuzun da işine gelecek olan bir inovasyon çeşidi oldu bu.
Birçoğumuzun işe gelmemesine sebep olan diyebiliriz.
Evet.
Sonuncusu da 5 temel inovasyondan biri iş modeli inovasyonu. Yani iş modeli inovasyonu dediğimiz zaman tabir yerindeyse elimizi sallasak iş modeli inovasyonuna çarpıyor. Özellikle son 10 senede, son 15 senede karşımıza çıkanlar. İki tane örnek verelim. Bir tanesi hiçbir otele sahip olmayan ama dünyadaki bütün otellerin odalarını bize kiralayan platformlar. Veya hiçbir taksiye sahip olmayan ama bütün taksilere müşteri bulmaları için aracılık yapan mobil aplikasyonlar.
Hocam aslında çok güzel örneklerle açıkladınız ama inovasyon bana başka neler kazandırır?
İnovasyon aslında herkese bir şeyler kazandırır. İnovasyon sayesinde toplum aynı kaynaktan çok daha büyük getiriler elde eder. Çünkü inovasyon toplum kaynaklarının ürün ve hizmete dönüştürülmesinde ve bu ürün ve hizmetlerin pazarlanıp satılmasında önemli bir kaynak görevi görür. Bu nedenle inovasyon sadece bir ekonomik sistem olarak değil, sadece teknolojiyi insanların yararına kullandıran bir sistem değil, ama aynı zamanda istihdam yaratan, çevrenin korunmasına katkıda bulunan, sürdürülebilirliğe katkıda bulunan ama aynı zamanda istihdam yaratan, çevrenin korunmasına, sürdürülebilirliğe katkıda bulunan bir sistemdir. Çok mu teknik oldu?
Yani biraz tabii kavramlar yormuş olabilir. Daha mesela basit anlatsak ne olabilir hocam?
Tamam, biraz daha basit anlatalım o zaman. <laughs> Şimdi mesela aklına herhangi bir şey geliyor. Ne yapıyorsun?
Hiç kendimi yormuyorum, internete girip soruyorum.
Direkt Google'a giriyorsun, değil mi?
Aynen öyle.
Sana bir sır vereyim mi? Yaşım ortaya çıkacak şimdi. Ben 98 senesinde İstanbul Tıp'tan mezun olduğumda Google daha kurulmamıştı. Böyle bir dünya hayal edebiliyor musun?
Etmek istemiyorum diyeyim ben. <laughs>
Peki neden aklımıza gelen herhangi bir şeyi direkt Google'a yazıp arıyoruz? Çünkü çok büyük bir ihtimalle karşımıza doğru şeyi çıkartıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Google'ın akla zarar bir algoritması var. Çok inovatif bir yaklaşım. Ta 98 senesinde bir doktora teziyle ortaya çıkan bir şirket aslına bakarsak Google. Bugün geldiğimizde neredeyse bizim yaptığımız yanlışları bile düzelten, yani herhangi bir şey yazıyoruz da mesela örnek veriyorum. Serkaç Doğanay yazıyoruz mesela Google'a. Sertaç Doğanay mı demek istediniz diye bizi düzeltiyor. Bugüne kadar yapılan aramalardan, yaptığımız aramalardan yola çıkarak. Dolayısıyla mesela benim öğrenciliğim zamanımda ne bileyim 28T'nin saatlerini, 28T'nin rotasını bize verebilecek herhangi bir araç yoktu. 28T nedir diyenler için, İstanbul'da olmayanlar için Topkapı Beşiktaş otobüsü. Bizim orada çok güzel anılarımız vardır. Bunu öğrenebileceğimiz hiçbir yer yoktu. Bekle babam bekle durakta. Ama bugün herhangi bir otobüsün, herhangi bir uçağın, aklınıza gelebilecek herhangi bir şeyin anlık olarak size gerçek zamanlı bilgisini doğru ulaştıran Araçlardan bir tanesi Google. Çok önemli.
İnovasyon acaba böyle evde kendi başımıza, kendi imkanlarımızla yapabileceğimiz bir şey midir?
Şüphesiz. Neydi inovasyonun tanımı? Ticarileşmiş yenilik. Yani ortada bir yenilik varsa ve bu ticarileşmişse buna inovasyon diyebiliriz. Ama konuya şöyle yaklaşmamak lazım. Hadi bir böyle okey'e oturalım der gibi inovasyona oturalım diyerek inovasyon ortaya çıkmıyor. Bunun bir döngüsü var. Hani bu kadar böyle kısa sürede, kısa bir videoda, böyle zevkli bir videoda bunun bütün detaylarını anlatmak belki mümkün değil ama bunun yöntemleri var. O yöntemleri anlamak, o yöntemleri kavramak, onlardan faydalanmak gerek ki ortaya gerçekten anlamlı bir inovasyon çıksın. Şimdi bir sürü bir şeyler konuştuk inovasyonla ilgili. Bu videoyu izleyenlerin aklında ne kalsın? 3-4 tane şey sayalım mı?
Lütfen.
İşin sadece teknolojiyle ilgisi yok. Teknoloji dışında da inovasyon rahatlıkla olabilecek bir şey. İş sadece yenilikten ibaret değil. Bunun ticarileşmesi gerekiyor ve bir faydaya dönüşmesi gerekiyor. Bunun bir yöntemi var. Durup dururken ortaya çıkmıyor. Hani gece yatalım, sabah kalkalım, inovasyon olsun. Öyle bir şey yok. Pazarda ilk olmak gerekmiyor. Pazara sonradan da girerek inovasyon yapabilirsiniz.
Hocam hem benim hem de izleyen herkesin ufkunu genişlettiniz. Verdiğiniz bu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Zevk benim için. Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.